Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abiler akşam bir canlımız var biliyorsunuz. Şimdi ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bir abimden eee, bir kuşlar aldım. Eee, şimdi izahlarını falan ben yapacağım. Eee seyisi yani kuşlara bakan kardeşimiz verdi kuşları bize. Biraz fazlalaşmış. Ondan dolayı orada çekim yapamadık. Hakkınızı helal edin. Niye yapamadık? Orayı çekemeyiz çünkü. Ama abi ben size şöyle söyleyeyim. O kapıda Ankara'nın emin olun bütün e, kuşlarından var desem size yeridir. Hep parası verildi, alındı zamanında. Şu on dört kuyruk bir tane beyaz abi. Erkek. Uçmuş oynamış. Bunu hiç uçurmamışlar. Bu da erkek. Bunu hiç uçurmamışlar abi. Bu da erkek. Böyle iki tane beyazımız çıkacak. Abi size öyle bir kuşlar çıkartacağım ki bakın göreceksiniz. İhtiyacı olan abilerim, kardeşlerim bu kuşları da değerlendirsin. Ee, itimat eden abim, kardeşim hangisini masaya atıyorsam kesinlikle abi hepsi nokta atışı. Bakın itimat edin bana. Ben kendime de ayırdım. Döndür Yunus abi bana. Allah var, bir tane de beyaz dişi ben kendime ayırdım. Ee, onu da bir kendi kuşlarıma gireceğim. Hakikaten kuşlar çok iyi. Şimdi bu ikisini ben bir alayım.
Şu iş adamı dediğin olanlar mı o beyazlar?
Ne?
Bu iş adamı dediğin onlar mı?
He, neyse boş. Abi şöyle bir tane dumanlı. Bakın kuşuna girmek isteyen abim kardeşim varsa kimlere ait olduğunu söyleyemiyorum. Hakkınızı helal edin. Ama e, bakın bozkirli on üç kuyruk, bozkirli ak kuyruk bir tane erkek. Abi ihtiyacı olan abiler kardeşler bu kuşları alacak. Bunlar eke. Bunlar fazlalıktan biz getiriyoruz öyle söyleyeyim. E, bunların ikisi de erkek. Bunları da çıkartacağım. Ben gerekli izahları akşam size şöyle yapacağım. Bunları kaldırmadan ya da bunları bir kaldırayım abi. Neyse sen bir dur orada. Abi bunlar da ayağında çelik halkası var bir tanesinin. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Bunlar yurt dışından gelme. Yani yurt dışından derken böyle bir Arap, Arap ülkesi tarafından gelme. İkisi şöyle elinize bir alsanız bakmalara kıyamazsınız. Yurt dışında üreyen bir kuşlar. Ayaklarında yabancı isimler yazıyor. Bir tanesinde var, bir tanesinde yok. Kuyruğu da koptu. İki tane dişi. Bunları da gönderdi. Bunlardan da fazlalaşmış. Bunlardan da dişi çokmuş. Volkan istediklerine taksınlar dedi. Evet abi.
O kuşlar da çok iyi dönüyor. Hadi bakalım, bismillah. Çok iyi kuşlar var abi. Çok iyi kuşlar var. Bak. Maşallah. Şunlara bir bakın abi. Erkeğin ayağında yüzüğü var. Erkeğin ayağındaki yüzüğü kıracağım. Özellikle söyledi bana. İsimlerini gönderme Volkan dedi. Bu takımda size böyle bir boz çıkartacağım. Bu kuşlar da ciddi ciddi dönüyor arkadaşlar. Ben öyle söyleyeyim. Bunlar hep böyle seçilmiş hayvanlar yani. Hakikaten ihtiyacı olan abim kardeşim kaçırmayacak bu hayvanları. Besleyin abi işte, bu bir fırsat. Ben size öyle söyleyeyim yani. Şimdi biz söyleyemiyoruz nereden aldığımızı da. Bakın yine şöyle bir takım maşallah. Şu erkeğe de benden çok kişi istedi burada. Mezata çıkacak abi. Önce mezat. Bilenler istedi. Bir takım da böyle çıkartacağız. Bunlar normalde dişiler erkekler ayrı. Bunları siz takımlayacağınız abi. Öyle söyleyeyim. Bunlar fazlalıktan böyle biraz azaltmaya gidildi, verildi. Böyle de bir takım çıkartacağız. Gel. Kuşlar on üç kuyruk, on dört kuyruk. Bu civarlarda. Bunu da bir alayım. Erkeğe falan bir bak. Bunu iki kişi istedi Musa abi burada. Abi bir de dün videonun sonunda da vardı. Şunları da şöyle bir özetleyeyim. Arkadaşlar ben bu kuşların bebelerinden izledim. Ben bu beyazların bebelerinden izledim. Ben size izlediğimi söyleyeyim abi. on, on iki, on beş yukarıda bulutta başlarken olağanüstü bir takla var. kırk tane mi deyin, otuz tane mi deyin. Yüklendikleri zaman otuz tane, yirmi tane, kırk tane yükleniyorlar. Yukarı kafaya. Ama iki tane bebesini izledik. Emin olun iki tane bebesini de atmaca götürdü. Bir tanesi aşağı indirmeye başladıydı. Acayip hırslı taklalı bebeler düşüyor bunlardan da. Öyle söyleyeyim. Bu beyazları da çıkaracağız. Akşam bir saat dokuzda canlımız var. Ee, saat dokuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet abi. Ben kuşların gerekli izahlarını yapacağım. Size öyle söyleyeyim. Yani hakikaten onlar da parayla pulla bize geçen kuşlar değil yani. O biraz sonra önceki çıkardığım kuşlar. Öyle para karşılığı falan da bize geçmedi yani.
Beyazların yavrularını tanıtmıyorsun. Kendine mi ayırdın?
Onları ben dün gösterdim abi. Onlarda sıkıntı yok. Onları Alper'den getirdik. Evet abi, saat dokuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın abi.